Taşındık. Yıllardır sizlere en iyi hizmeti veren Karakum şubemizi yine Karakum'da bulunan China Bazar yanındaki dev mağazamıza taşıdık. Demirbilek Hırdavat ve Yapı Market siz değerli müşterilerimize bol çeşit, uygun fiyat ve güler yüz ile hizmet vermeye devam ediyor. Müşterilerimizden aldığımız güven ile büyümeye, gelişmeye ve yenilenmeye devam ediyoruz. Karakum ve Esentepe şubeleriyle yıllardır sizlere haftanın yedi günü hizmet veren Demirbilek, Karakum'da açılan dev mağazasıyla ihtiyacınız olan her şeye en uygun şekilde ulaşabilmenizi sağlıyor. Hırdavat ve yapı malzemesi olarak her türlü ihtiyacınıza cevap verebilecek binlerce çeşit ürün, ayrıca Karakum Merkez Şubesi'nde mobilya ve ev eşyaları ile Demirbilek Yapı Marketleri güler yüzlü, uygun fiyatlı, bol çeşitli çözüm ortağınız.